Millet İttifakı'na büyük bir teveccüh var. Özellikle Cumhurbaşkanı'nın adayının da ortak olarak belirlenen Cumhurbaşkanı adayının da Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmasıyla birlikte Millet İttifakı'nın Cumhuriyet Halk Partisi listelerinden seçilmesi hem de Cumhurbaşkanı adayının Cumhuriyet Halk Partisi'nden seçilmesi bir çarpan etkisi olur. Yani Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşmaları, mitingleri, çalışmaları, medyadaki konuşmaları aynı zamanda yerelde de bizim elimizi güçlendiriyor ve milletvekili seçimlerinde de bir olumlu dönüş olmasına oluyor. Aynı şekilde bizim de Millet İttifakı olarak Cumhuriyet Halk Partisi listelerine giriyor oluşumuz, sahada gezişimiz, insanlarla temasımız hem milletvekili seçimlerinde oy istememiz ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy istememiz Cumhurbaşkanlığı seçiminde de olumlu manada etkiliyor. Yani burada iki taraflı bir çalışma söz konusu. Hatta partilerin de bir araya gelmesi birlikte dört taraflı bir çalışma söz konusu. Bu 2 kere 2 4, 4 kere 4 16 bir çarpan etkisi oluşturuyor. Ve biz bunun olumlu dönüşlerini görüyoruz. Diyarbakır'da da en az 3 milletvekili çıkaracağımıza yürekten inanıyorum. Sahadan bu olumlu kanaatleri alıyoruz. Ve Diyarbakır'da sesli olacağız. Diyarbakır'ımız yıllarca sahipsiz kaldı. Sorunları görmezden geldi. Özellikle de iktidar vekilleri halktan kopuk, halkın içerisine şu anda giremiyorlar. Çok ciddi eleştiri alıyorlar. Bu şehre doğru dürüst bir hizmet yapmadılar. Bu şehrin sesi olmadılar.